Evet sevgili dostlar, yine bir videoda karşınızdayım. Bu hisselerden artık hangileri var sırada bakıyoruz. VAKKO, Alkım, Karel, İSCTR, Agyo, Doğaş. Toplam 6 adet hissenin teknik analizini sizlerle paylaşmış olacağım. Standart yasal uyarımız ekranımızda kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen teknik analiz içerikli olup destek direnç varsa formasyonların gösteriminden ibarettir. Evet, standart yasal uyarımızı da hatırlattıktan sonra şimdi sırasıyla hisselerimizin teknik analizini sizlerle paylaşalım sevgili dostlar. Evet, ilk hissemiz VAKKO. Evet, şu VAKKO'ya günlük baktığımız zaman MACD ve göreceli güç endeksinin pozitif olduğunu görüyoruz. Evet, RSI ve MACD indikatörü pozitif. Şöyle hissenin kendisine gelelim. Bakalım hissede nasıl bir durum söz konusu. Şöyle uzun soluklu baktığımız zaman artık yataya bağlamış vaziyette gittiğini görüyoruz. Şöyle büyütelim. Şu volumu kaldıralım. Şimdi bizim için burada pozitif olan unsur sevgili dostlar 5 ve 21 günlük hareketli ortalamanın kesişmiş olması. Yine 5 günlük hareketli ortalamanın 50 günlük hareketli ortalamayı kesmiş olması. Şimdilik pozitif bir durum söz konusu. Gerek indikatörlerden gerekse şöyle hissenin genel bakışına baktığımız zaman teknik anlamda pozitif bir durum söz konusu diyebiliriz. Şimdi şuradan şöyle bir yatay çizip bu bantta takip sağlanabilir sevgili dostlar. Genel anlamda hareketli ortalamalarında pozitif olduğunu görüyoruz. Çok o kadar böyle tekniğe gelen trendi artık teknik çalışması olan bir hisse değil VAKKO. Onu bilmenizi isterim. Evet, şöyle baktığımız zaman pek de iç açıcı bir tekniğe sahip olduğu söylenemez. Şuradan bir çizgi alır isek şu şekilde bize burası biraz yardımcı olabilir. Bakınız, destek bölgesi oluşmuş. Destek bölgesinden bir dönüş hareketi sağlanmış ve şöyle çizdiğimiz takdirde bakınız tepe noktası da çok güzel oturmuş oldu. Evet.
Yani burada yukarı yönlü bir hareket, başta da söylediğimiz gibi gerek indikatörlerden gerekse şöyle hissenin genel duruşu, oturuşu yukarı yönlü bir eğilim içerisinde olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman buralarda direnç noktaları. Şimdi görüldüğü üzere 4 tane destek dokunuşu yapmış ve 3 adet de direnç dokunuşu var. Demek ki bizim burada bir tane daha direnç hakkımız söz konusu. Yani şöyle 3.50 bantlarına doğru bir hareket oluşabilir. Vakko'da yön teknik anlamda yukarı sevgili dostlar. Evet. Şöyle çizdiğimiz zaman buranın genel destek hattı şurası sevgili dostlar. Kanal dışına taştığımız takdirde artık bizim trendimiz burada çalışması hale gelir. Yani 2.64 destekli takip ediyoruz. Trend yukarı, yön yukarı ve şuradaki bakınız direnç bölgesi de önemli. 2.93 bandı da aşıldığı takdirde yukarı yönlü hareket seyri beklenir sevgili dostlar. Evet. Vakko için 2.64 destek, 2.90'lar direnç olarak karşımızda duruyor ve yukarı yönlü bir eğilim içerisinde olduğunu görüyoruz teknik anlamda. Hemen bunu da gönderelim. Evet, Vakko'yu bu şekilde gönderiyoruz. Yön yukarı sevgili dostlar. Alkım'a bakıyoruz. Evet. Alkım'da RSI ve MACD indikatörü pozitif. Hareketli ortalama açısından da bir sıkıntı söz konusu değil. Şöyle baktığımız zaman hedef neresi olur? Hemen onu bir gözlemleyelim. Şimdi şurada bir oluşmuş toboyu görüyoruz sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman burada bir tobo oluşmuş durumda. Evet. Sol omuz, baş ve sağ omuz. Bu formasyon gereği hedef neresidir? Hatta şurayı da alalım şu şekilde. Evet. Şöyle bir tobo formasyonu. Hedefi bizi nereye götürür? Hemen öncelikle onu bir çizelim. Bakınız şu yükseklik ve derinlik kadar yukarı doğru bir hareket gözlemlenmeli. Hemen onu da çizelim.
Evet. Şöyle küçültelim. Ki bu tobo formasyonu olarak bunu varsayarsak hedefimiz 31.17 olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Yani 31 TL hedefli bir tobo oluşumundan bahsedebiliriz burada. Evet. Şimdi öncelikli olarak bu toboyu bir gönderelim sevgili dostlar Twitter'a. Evet, bu tobonun oluşumunu destekleyen ve bunun dışında artılar neler var hemen ona bakalım. Kaldırıyoruz. Hayret bir şey. Evet. Şimdi şuradan baktığımız zaman bakın şurada direnç bölgesinin kırıldığını da ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet. Bu direncin kırılmasıyla bakınız aslında yeni bir alım fırsatı yakmış diyebiliriz. Şöyle hemen yine destek direnç bölgelerini çizelim. Bakınız burası destek, destek, destek olarak çalışmış. Yine bakınız direnç, direnç, direnç ve burada kırılım gerçekleşiyor sevgili dostlar ve burada alımı yakmış durumda. Evet. Teknik anlamda pozitif. Şöyle baktığımız zaman zaten bir başka artısı kendisine şöyle çanaklar oluştura oluştura gittiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet, şöyle baktığımız zaman tefaatçı çanak oluşumunu burada görüyoruz. Yani yön yukarı ve pozitif sevgili dostlar. Olumlu bir durum söz konusu Alkım'da. Peki burada stop noktası ne olabilir? Hemen ona bakalım. Tüm çizim araçlarını kaldıralım. Bakınız stop noktamız 25.77'yi stop alarak yola devam ediyoruz. Artık Allah ne verdiyse yukarı kadar umarım gider. Görüntü güzel. Evet. Karele bakıyoruz.
Şimdi Karel ile ilgili de şöyle bir durum söz konusu. Öncelikli olarak şöyle büyük fotoğrafı görmeye çalışalım. Şimdi şurada bir çanak oluşumu. Ancak ne olmuş? Oluşmamış. Bakın şurada yine hareket yukarı yönlü ivme kazanmış. Burada da bir fincan oluşabilir mi? Elbette bunu da gözlemlememiz, ileriye yönelik planını, programını bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yani ben şöyle büyük fotoğrafa baktığım zaman bir fincan kulbu, handle cup dediğimiz bir kulp oluşumuna doğru gidebileceği kanısı bende uyanıyor sevgili dostlar. Evet, böyle bir durumda hedef ne olur? Öncelikli olarak 8 civarı olur. Buralarda kırılırsa artık bu derinlik kadar yukarıya doğru bir hareket söz konusu olur sevgili dostlar. Evet. Şöyle şunu bir nebze daha büyütelim. Evet. Şimdi burada dikkatimizi çeken unsur artık büyük fotoğrafa baktığımız zaman artık 8 TL civarını görüyoruz. Peki şöyle yakınlaştıralım ve yakın zamanla bakalım neler gerçekleşmiş. Ve yine şu şekilde bir harekette neyi görüyoruz? Burada bir düşeni kırma durumuyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Yani burada bir dük oluşmuş sevgili dostlar. Evet. Bakınız. Destek noktaları yukarı doğru, direnç, evet, aşağı doğru. En sonunda bakınız burada yukarıya doğru kesişim gerçekleşmiş. Yani Karel yani oldukça güzel pozitif hisselerin başında şu anda. Yani Karel gerçekten çok güzel sevgili dostlar. Yani burada yine yapılacak olan işlem net. Kendinize stop noktasını belirleyip bakın şu şekilde hemen onun ederine de bakalım. 6.10. 6.10 seviyelerini stop alarak yola devam edeceksiniz. Yani böyle net hisseleri her zaman bulamayabilirsiniz. Bakınız düşen kanal trendi tıkır tıkır çalışmış ve en sonunda yukarıya kırmayı başarmış. Şimdi yukarıya kırma neticesinde nereye kadar yol gidilebilir? İlk etapta ona bakalım.
Evet. 6.94'e doğru bir hedef söz konusu sevgili dostlar. Evet. 6.94 hedefli takip edilebilir ve akabinde artık yeni çizimlerle durumlara göre şekil alınabilir. Evet. 6.10 seviyelerini destek alarak takip ediyoruz sevgili dostlar. Kareli oldukça güzel bir görünüme sahip olduğunu söyleyebiliriz. İndikatörlerine de bakalım. Aslında bakma gereği bile yok ama yani oldukça net, güzel. Evet, bunu da gönderelim Twitter amcaya. Evet, bunu da gönderdikten sonra sırada ISCTR mevcut. Hemen ona da bakıyoruz. Önce şöyle küçültelim. Büyük resmi görmeye çalışalım. Evet. Bakınız büyük resimde biz dip bölgede olduğumuzu görüyoruz. Burada bir tuzak. Evet, burada bir tuzak mevcut ve tekrar onayını alıp bakınız yükseliyor, tekrar onayını alıyor ve yukarı yönlü hareket ediyor. Artık dip bölgesinde kaçıranlar için, yani şu seviyede alım fırsatı doğurmuş. Burayı kaçıranlar için artık yeni bir fırsat kapıda, hemen ona bakıyoruz. Bakınız şu seviyenin kırılmasıyla yol almak lazım. Artık bu seviyeden sonra Bakınız şurası belirleyici olacak. Yani bu kısım aşılırsa yukarı yön olarak yukarı gidecek. Ancak buradan geriye doğru dönüp tekrar burada sıkışmalar yaparak tekrar yukarı doğru kırılabilir. Onun için sağlıklı olan alım düşenin kırılmasıyla. Evet, şunun rengini değiştirelim. Öncelikli olarak kalınlaştıralım ve rengini de ne yapalım? Kırmızı olsun. Evet. Bakın ana hattıyla görüntü bu şekilde. Kırmızı çizgi kırarsa yön yukarı. Evet. Artık burası ortalama kaça tekabül eder? Şöyle ortalama bir rakamla işte 6.30 bandı yukarı doğru bir yolculuk söz konusu olabilir ortalama olarak baz aldığımız zaman. Evet. İndikatörlerine de bakalım kısaca. İndikatörlerde de sıkıntı yok. Hemen bunu da Twitter'a gönderiyoruz. Evet. Düşeni kırma hadisesini burada yaşar isek, görür isek artık yukarı doğru hareket başlayacak demektir sevgili dostlar. Tabi burada yatayda oluşan direnç bölgeleri de var. Bakınız zaten şu bölgeyi direkt attığımız zaman yine 6.30 bandına gelmiş ve burada bir çakışma gerçekleşmiş oluyor. Yeter ki şu kırmızı çizgiyi bir yukarı atalım sevgili dostlar. Evet, şu anda 6.05 bandında hareket eden hissemizin 6.29, 6.30 bandını öncelikli olarak kırması gerekli. Peki buradan nasıl direkt kırar mı? Veyahut da şu durumda burada gerçekleşebilir. Onu da söyleyelim. Hemen. Bakınız şuradan yine bakın şöyle geriye doğru çekilme ile tekrar yukarı yönlü hareketini yaparak da kırabilir. Yani burada bir nebze daha çekilme de söz konusu olabilir. Yani ortalama 5.40 seviyelerine doğru bir hareketin de olması oldukça normal. Sol omuz oluşmuş, baş oluşmuş. Yani buradan sağ omuzu da yapabilir. Veyahut da direkt 6.30 bandını aşarak yukarı doğru gidebilir. Yani burayı iyi takip edin. Direkt atlamayın. Önce kırılımların gerçekleşmesini bekleyin sevgili dostlar. Evet. İş CTR'yi biz göndermiş miydik?
Bu arada Twitter hesabımız TraderManX adıyla takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bunu da göndermişiz. Şimdi sıradaki hissemiz Agyo. Evet. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Agyo'ya bakıyoruz. Yine biz şu şekilde bir uzun soluklu atıyoruz ve bakıyoruz ki yine desteklerle karşı karşıyayız. Ve yine destek. Evet. Tablo bu sevgili dostlar. Yine hareketli ortalama bazında baktığımız zaman 5 ve 21 günlük hareketli ortalamanın kesiştiğini görüyoruz. Burada da yine kendimize bir stop noktası alarak takip edebiliriz. Bakın şu seviyeleri ortalama 1.14 seviyelerini stop olarak takip edebiliriz sevgili dostlar. Evet, 1.13, 1.14 seviyeleri stoplu takip ediyoruz. Ana destek hattımız ise 0.86-87 bandı olarak karşımıza çıkıyor. İndikatörlere bakalım. Evet, indikatörlerden RSI'nin aşırı alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Burada dikkat etmekte fayda var. Her an geriye dönebilir tabi. Yani burada da yine 1.13 bandını kesinlikle unutmuyoruz. 1.13 stoplu hareket ediyoruz. Evet. Agyo'yu da gönderiyoruz. Evet. Agyo'yu da gönderdikten sonra sırada Doğaş var. Doğuş Otomotiv. Evet, süper.
Yani burada şu an itibariyle aşağı yukarı düşen kırılmış gibi duruyor. Ancak tam anlamıyla şöyle bir yükseliş bizim için önemli. Şimdi kendimize şöyle bir stop noktası koyalım. Ki zaten stop noktamızla direnç noktamız aynı. Hemen şöyle çizdiğimiz zaman tam da sınırda olduğunu görüyoruz. 5.50 sevgili dostlar. Tam destek, direnç artık neye sayarsanız hepsinin çakıştığı nokta 5.50. Şimdi buradan şöyle 5.55, 5.60 böyle birkaç kapanış yaptığını görür isek o zaman sıkıntı yok sevgili dostlar. Yoksa daha önceki bakınız direnç ve direnç. Şimdi burada bizim karar aşamasında olduğumuz için hem kırmızı hem de yeşili yerleştiriyoruz. Artık burası bizim için bir karar anı, geriye doğru çekilme söz konusu olabileceği gibi burası kırılabilir de. Yani dikkat edin. Ani kararlardan uzak durun. Yani buradan 5.55'e geldi, hemen atlamayın. Bir bekleyin. Günü kapatabilecek mi üzerinde? Öbür günü takip edin. Yani zaten düşen eğer kırıldıysa zaten bir yükseliş süreklilik sağlar. Geriye tekrar sarkar, bir onay alır, tekrar yukarı gider. Onun için burada biraz sabırla hareket edin. Bu düşenin kırılması olayı netlik kazanırsa Doğuş Otomotiv'de ciddi bir primleme söz konusu olabilir sevgili dostlar. Evet. 5.50 sınır hattı şu anda, bakalım ne olacak? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani piyasada büyük ihtimal pozitif bir hava olabilir. Trump'la Tayyip Erdoğan'ın o fotoğraflarını gördükten sonra ben iyimserim. Yani piyasayı epey rahatlatacak bir hareket bunlar sevgili dostlar. Yani o kareler olumlu yansıyacağına inanıyorum ama nihayetinde borsa her şey her an olabilir. Evet. Doğuş Otomotiv'e gönderdik. Umarım bu kırılım gerçekleşir sevgili dostlar. 5.50 üzerine atabilirsek olumlu. Şöyle haftalık bakalım. Bazen karamsar kaldığımız noktalarda haftalık bakmak, eğilmek de güzeldir. Şimdi şu bölgeden aldığımız zaman bakınız tepe noktaları. İşte olay bu. Bakınız direnç, direnç, yani aşılamayan bir direnç, aşılamayan bir direnç. 5 ve 6.sında direnç aşılmış. Bu artık bizim için yukarı yönlü bir hareket olma ihtimali pozitif sevgili dostlar. Evet, Doğuş Otomotiv olumlu. Bundan notumuz arasına alalım. Bu kırılımı bekleyelim. Bakalım ne olacak? Bunu görelim sevgili dostlar. Evet.
Doğuş Otomotiv pozitif diyoruz. Genelde hisselerin çoğuna baktığımız zaman eğer takip iyi sağlanırsa genelde sınır hatlarında, direnç bölgelerinde olduğu için olumlu olumsuz aslında güzel bir primleme sağlayabiliriz. İyi takip ettiğimiz sürece buradan iyi ekmek çıkar bize sevgili dostlar. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş durumdayız. Kesinlikle beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakın yani beğeniler zayıf kalıyor. Bazı arkadaşlarımız uyarıyor. Yani beğeniler zayıf, yorumlar zayıf. Yani beğeni ve yorum patlaması yapmanızı istiyorum sizlerden. İstirham ediyorum. Emeğe saygı. Yani ancak bu şekilde artık emeklerimizi belirli bir seviyeye getirebiliriz. Destek bizden, destek sizden, karşılıklı bir şekilde büyümeye, daha güzel yerlere gelmeye adayız. Onun için sizin desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, boş durmuyorum bugün. Yani bir boşluğum var. Bunları en güzel şekilde değerlendirmek istiyorum. Bir sonraki videoda Eczacı İlaç, Mavi, Ege Endüstri, Garan, Makt ve Nugyo hisselerinin teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Yani aslında bütün hisseler yani grafiğe gelen, yani çizim anlamında gerçekten çok güzel tekniksel, sanatsal yönler içeriyor benim açımdan. Yani ben seviyorum çizmeyi ve sizlere de sevdirmeye çalışıyorum. Ve sizlerden beğeni ve yorumları da bekliyorum sevgili dostlar. Aman esirgemeyin diyorum. Şimdi şöyle baktığım zaman şuradan yine bir eğitim olsun. Bir formasyonla yine kapatalım. Benim en çok sevdiğim formasyon ters omuz, baş omuz, tobo. Bakınız. Sol omuz, baş ve sağ omuz. Bakınız. Tobo formasyonu. Evet. Hedef nedir tobo formasyonunda? Şu derinlik ve yükseklik artık kadar yukarı yönlü bir hedef söz konusudur. Bakınız. Olmadı. Klonladığımız zaman bakınız hedef noktasına fazlasıyla varmış durumda. Yani şu anlamda, yani geçmişe bakarak, yani bu tür pozisyonları yakaladığımız zaman her zaman birbirimize yardımcı olmaya, artık birbirimizi desteklemeye, öğretmeye, öğrenmeye hepimizin yardıma ihtiyacı var. Ancak tutmasını, balığı tutmasını öğrenin sevgili dostlar. Evet. Umarım faydalı oluyordur. Tekrar görüşmek üzere diliyorum. Bir sonraki videoda saydığım hisselerin teknik analizi sizlerle paylaşacağım. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın diyorum sevgili dostlar.